Çimkent Uluslararası bir Zanaatkarlar Festivali'ne ev sahipliği yapıyor. Usta Fest, Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Moğolistan ve Rusya'dan katılımcıları bir araya getirdi. Şehir sakinleri ve misafirlerinin nazarına ulusal tarzda yapılmış ürünler ve onların yapım süreci sunuluyor. Böylece marangozlar dev kütüklerden figürler oyuyor ve demirciler dökme demirden demir ve döküm heykeller dövüyor. En iyi eserler daha sonra şehrin en yoğun alanlarını süsleyecek. Ayrıca ziyaretçileri halk el sanatlarının sunulduğu fuarlar, dekoratif ve uygulamalı sanat sergileri bekliyor. Organizatörler festivalin yaratıcılık için bir platform ve bölgesel işbirliğinin sembolü haline geldiğini belirtiyorlar.
Екінші фестиваліміз.
Ahşaptan kımız yapan bir büyük annenin resmini oyuyoruz. Ondan önce Kazak Barısı adlı bir heykelcik yarattık. Yaklaşık altı ay sürdü. Festivali seviyorum çünkü dekoratif ve uygulamalı sanatların popülerleşmesine bir katkı sağlıyor.
Қой үстіне бозторғай жұмыртқалаған деген заман деген болады.
Zanaatı gerçekten seviyorsanız demirci olmak zor değildir. Barış ve huzuru simgeleyen bir iş yapıyorum. Bu tür şeylerin insanlara ilham vereceğine inanıyorum.
Малдың да соншалықты көптігі бозторғай жерге ұя салуға орын таппай, қойдың үстіне орын жаңағыдай жұмыртқалады деген мағынада.